Cağ kebabı yaptılar, halay çekip oynadılar. Görüntüler Erzurum Yayla Şenliği'nden. Ankara'da yaşayan Erzurumlular sekizincisi düzenlenen Erzurum Yayla Şenliği'nde buluştu.
Erzurum'da yayla geleneği yaygın. Ancak Ankara'da e, bu mümkün değil. Biz de e, yılda bir kez yayla şenliği düzenliyoruz. O Erzurum yayla hasretini gidermek için biz de Çamlıdere Yaylası'na, Aluç Dağı'na hemşehrilerimizi getiriyoruz.
Doğu Anadolu bölgesinden veya e, memleketleri uzak diyarlardan gelen insanların birlik ve bütünlüklerini, kendi kültürlerini yaşatmak adına oluşturulan etkinlikler.
Hatırıma dertli kuşlar ötüşürken anam düştü hatırıma.
Oyun oynuyoruz, ip atlıyoruz. E, başka da herkesle eğleniyoruz.
Ellerde dolanır oltunun taşı.
Erzurum kültürünün yansıtıldığı etkinlikte aşıklar saz çaldı, yöresel sanatçılar türkü seslendirdi. Şenlikte bar ekibinin hazırladığı gösteri görülmeye değerdi.
Perişan haldayım bilesin.
Erzurumlu şair Ömer Hançeri Ekinci de T R T kameralarına şiir okumayı ihmal etmedi.
Gelirken biraz Erzurum getir. Sarı şiltesine bürünsün soğuk. Toprak bir binanın penceresinde. Biraz hasret, biraz soluk. Mavi beyaz öyküler aksın Veysel abi. Gelirken biraz Erzurum getir.
Katılımcılar bir yıl sonra buluşmak üzere vedalaştı.